Yani ben keyif aldım ama şimdi Fenerbahçe üç yüz milyon euro değerinde değil mi? Öyle değil mi?
Evet. Yani net işte, yani transfer mark verisi öyle, öyle kabul ediliyor.
Küsuratlıdır, azdır, çoktur. Şimdi böyle bir takım kuruyorsun. Bugün lig sonuncusuna karşı oynuyorsun. Bugün maç önüne döndüğünde hele maçta iki sıfır olmuşken değil mi?
Hı hı. Tabii.
Rahat izleyeceğiz dersin. Yok abi, Fenerbahçe taraftarlara rahat maç izlemek yok. Nabız iki yüze çıkacak, çıkmadan olmaz. Bu futbolcu grubu taraftara rahat maç izlettirmiyor. Rakip kim olursa olsun. İç sahada iki sıfır iken bile kesin yendirtti, dedirtmiyor. Sahanın içinde Asensio'yu hep burada dedik. Forvet arkası oynar, golünü attı. Talisca ayakta kaldığı zamanlarda böyle bir güzel paslar verdi. Ama ayakta kalmamak için de her şeyi yapıyor.